Sizin için tırnak daha önemliydi. O konuya hiç değinmediniz. Ben çok şaşırdım.
Hayır, tabii ki de, değineceğiz, tabii ki değineceğiz ama gerçekten masayı bekledim.
Aslında hani ay, evet.
Çünkü hani eldiven takacaklarını söylediler. Biz burada hani çok azıcık bir dile getirdik ama üstü kapatıldı. El- eldiven takacaklarını söylediler. Hatta çok daha fazla hijyene dikkat ettikleri için iki kat eldiven taktıklarını söylediler. Orada tekrardan bakacağım. Ee, ona göre tırnak e, mevzusunu tekrardan gündeme getireceğim. Çünkü ben tırnaklarımdan vazgeçtim. Tırnaklarımı söktürürken çok acı çektim. Bunu izleyerek gelmiş birisinin de aynı özeni ve dikkati göstermesini beklerim. Masasına gittiğimizde yemeklerini tattıktan sonra bu konu tabii ki gündeme gelecekti. Ben şimdi burada sadece onların önüne geçmemek için evde açmadım. Çünkü zaten orada açacaktım konuyu.
Ama az önce de şöyle dediniz, sizin açmanızı bekledik dediniz.
Hayır size, evet sizin açmanızı bek.
Burada, burada, burada sizin açmanızı bekledik.
Burada hani burada onlar yok ya.
Orada zaten biz açacağız. Burada sizin açmanızı bekledik.
Hayır sadece size değil. Burada hani bizim dışımızdaki kişilerin hani çünkü bize tırnak yok- konusunda yüklenen biz kendi kendi kendimize hani niye tırnağın uzun demedik.
Beni bu hafta şaşırtıyorsunuz. Bak çok ciddiyim, şaşırtıyorsunuz.
Ha, burada hani evet.
Tepkileriniz çok, artık kendinizi törpülemişsiniz.
Evet.
Bu ölçüde davranmanız beni rahatsız etti. Yani çünkü Pınar Hanım'a bu noktada haksızlık oluyor.
Şöyle, aslında bunun da sebebini şöyle açık. Aha. Hı hı. Pınar Hanım'a da evde bir şey söylemedik.
Kadın düşüp bayılacaktı orada ya, eli ayağı oynadı.
Ama ama Pınar Hanım'a da evin içinde bir şey söylemedik. Pınar Hanım'a da masasında söyledik. Yani bu noktayı kaçırmamanızı öneriyorum ben. Masasını bekledik. Hani belki onlar da burada söyleseydik belki de keseceklerdi ama akıllarında aslında kesmek yoktu.
Ama biz size burada
Ya da belki şöyle
Aslında aslında
söylemiştik.
şeye dikkat
Size
bizim görmek istediğimiz e, yani burada hijyenden bahsedip de kendi mutfaklarında gerçekten hijyene dikkat et, etmedikleri. Biz söyledikten sonra onlar eldiven taksaydı kese hiçbir şey değişmezdi. Gerçekten biz söylemeden de bunu düşünüyor olup yapmaları lazım.
Ama kesmediler.
Biz şimdi söyle evet kesmediler yani her şeyi gözlemleyip ondan sonra yorumunu yapmak daha mantıklı.
Çünkü bitti mi?
Bitmedi. Ee, eldiven takacaklarını söylediler. Ee, Pınar Hanım servis yaparken eldivenlerini çıkarmıştı. Şimdi aynı durum tekrardan onlar olunca e, daha fazla tepki verebileceğime emin olabilirsiniz. Çünkü biz bu durumdan çok fazla muzdarip olduk. Herkesin bil- bilerek geldiği.
ben bunu istiyorum. Yoksa arkadaşların e, tırnak olayını size dile getirip bunu söyleyin diye sizden bir
Hayır.
Ya hayır.
talebim yok.
Hayır zaten biz
İnanın, inanın biz bunu
Bunu ben de
söyleyeceğiz.
sizden...
konuşabilirim ama e, dediğim gibi burada çok konuşuldu ve onlar neredeyse gidiyordu.
Evet. Onlar bu kapıdan geldiği andan itibaren biz Gizem'le göz göze geldik, tırnaklarına baktık. Sadece yani e, günlerini bekledik.
Bize diyor.
Çünkü biz dedik ki hani kendi günümüzde keseceğiz, onların da
Tırnaklarına baktık derken bizim tırnağımızdan mı bahsediyor?
Evet.
kendi günü gelmesini bekledik.
Kendi gol yedi ya.
Bundan sonra zaten masaya gittiğimizde bu
Ya
Canım ben
konu kesinlikle
ben...
eldivensiz bir tane ürün tuttum mu?
açılacak.
Sen ona bak.
Ben acı falan çok öyle protez öyle tırnaklı ben kabul etmiyorum.
Hayır o değil de eğer o tırnak bu hafta olsaydı ben kaşık servisi açmayacaktım.
Yoldan çevirip gel yarıştıralım demediler.
Tabii ki aslında ilk başta biz kabul etmiyoruz. Çünkü zaten hani biz kurban olduk ilk bu tırnak
Evet.
İçeride neyin şeyi dönüyor acaba?
mevzusunun.
Şimdi bunun içerisine ben tuzumu atacağım.
Şimdi asıl püf noktasına geliyorum şu an, salonu geçiyorum. Elimle birazcık un alıyorum ve fırının içerisine serpiyorum.
Balzamik sosu.
Ne için?
Odun fırını etkisi yarattım diye. Sonra birazcık onun kavrulmasını bekliyorum.
O biliyor mu diye soruyorum.
Ama bunu biz de yapacağız.
Ve içerisine lahmacunlarımı koyuyorum.
Bu kıvama bu biraz az gelebilir. Ben buna biraz daha ilave yapayım. Nasıl içeride durumlar? Tırnak mevzusu mu geçiyordu az önce?
Evet.
Evet.
Evet, tırnaklarınızın
Evet.
İlgi alanıma girdiniz.
mevzusu.
Ben de kendi tırnaklarımı kendim yapıyorum.
Demek ki
Peki kendiniz çıkartabiliyor musunuz tırnaklarınızı?
E, tabii ki jel tırnağı biliyorsan bakımını mutlaka çıkarman gerekiyor.
Ben çıkaramıyorum.
neden gelirken çıkarmadınız?
E, çünkü yeteri kadar süre yoktu. Benim tırnağım da sizin tırnağınız kadar uzun değildi ayrıca.
Uzunluk sorun değil ki, yani uzunluğun boyutu sorun değil. Uzun olup olmaması zaten buradaki kıstastı.
Niye oje sürüyorsun o zaman?
Sizinkinin üstünde de oje var.
Yemek yaparken sürmedik.
Ben bir tane bile e, ürüne eldivensiz dokunmadım. O yüzden çok üzerime alınmıyorum.
Ama zaten biz de eldiven takacağımızı söyledik ve buna rağmen kabul edilmedi.
Hatta çift eldiven çalıştım.
Çünkü sizin de tırnaklarınız uzun ve sivri. Eldivenin delince, eldivenin delinmesi çok muhtemel.
Gerekli eleştiri o zaman şef yapar.
Bu yüzden bu riski almamanızı tavsiye ederdim.
Ben şöyle cevap vermek istiyorum. İlk geldiğimizde şefimiz tırnağımıza laf demediyse bence şu anda bunun da konuşuluyor olması çok e, gerekli bir tartışma değil. E, bence size yapılan yorum çok doğruydu çünkü sizin tırnaklarınız bu kadar uzundu. Eğer bu hafta o tırnaklarınız olsa ben kaşık servisi yapmayacaktım size arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Bence siz de bize bugün kaşık servisi yapmayın. Çünkü sizin tırnaklarınız da bizim tırnaklarımızdan geri kalır hiçbir tarafı yok. Benim tırnaklarımda oje yoktu. Sizin tırnaklarınızdaki olduğu gibi jeldi benimkilerde. Bizim çıkarma imkanımız yoktu ama siz çıkarmayı gayet biliyorsunuz ve malzemelere de sahipsiniz. Gelmeden önce çıkarmanız gerekiyordu tırnaklarınızı.
Okey, şefimize soralım bence bu konuyu.
Şu an sizden dolayı kaç dakika kaldığını göremiyoruz. Bence yemekte görüşelim.